Herkese bu arkadaşlar, telefondan nasıl arkadaşlar video çekilir onu indireceğim. Ben şu an ekran kaydından çıkıyorum. Onun kalitesi düzgün değil. Ama arkadaşlar şöyle göstereyim. Play Store'a giriyoruz arkadaşlar. Ve buraya arkadaşlar yanlışlıkla bastım. Bakın Az yazıyoruz ve S yazıyoruz. Bu çıkıyor. Tıklıyoruz. Bu çıkıyor. Arkadaşlar bazı kişiler bunu yapıyor ama bunu yapmayın siz. Bizimki o değil. Bizimki bu arkadaşlar, bu uygulama mükemmel bir uygulama ve yüklüyoruz. Kısa süre içinde yükleniyor. Ben şu an ve buna duraklatma var ama bunda duraklatma yok. Bu hemen arkadaşlar kısa süre içinde yüklenecek. Yani biraz bekleyin siz de arkadaşlar, özür dilerim. Uygulama hızlıca indiriliyor zaten, bakın. 62, 71. Bakın hızlıca indiriliyor arkadaşlar. Uygulamanız. Ve internet şu an normal kalitede. Arkadaşlar bu uygulama ben çok beğendim uygulamayı. Da inanılmaz beğendim arkadaşlar. Şu uygulamada yani inanılmaz bir şey arkadaşlar. Çok mükemmel bir şey arkadaşlar bu uygulama. Sizin de bu uygulamayı indirmenizi tavsiye ederim. Giriyorum. Böyle bir şey çıkıyor. İzin vermek diyorum. Bundan çıkıyorum. Böyle bir şey geliyor. Ok diyorum. İşte burada böyle şeyler çıkıyor. Bunlar böyle şeyler çıkıyor işte arkadaşlar. Ses kaydetme. Kapatıp açabiliyoruz. İzin vermek diyoruz. Bakın böyle. Ve buraya bastığımızda izin vermek diyoruz. Şimdi bak.